Audio Jungle.
Sıfırdan Char Kasma serimizin 20. bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni sorarsanız gerçekten de sayenizde demek istiyorum. Sayenizde çok iyiyim. Bunun sebebi de yani bütün gün işin stresi, işin yoğunluğu derken kafamız davul gibi oluyor. Ama akşam eve geldiğimde size video çekmem gerektiği aklıma gelince bütün yorgunluğum gidiyor gerçekten. Yorumlarınızı okuyorum. Yorumlardaki isteklerin de hepsini not alıyorum. Örnek bir arkadaş şey demiş. Yani hiç Silkroad bilmeyen, farklı MMORPG oyunlarını oynayan fakat işte bizim videolarımızı görerek veyahut da farklı kişilerin videolarını görerek Silk Road'ı merak eden insanlara, yani hiç bilmeyenlere yönelik de videolar çekmemi istiyorsunuz. Bunu yapacağım, sözünü verdim. Fakat tabii bir anda olmuyor. Bu emek ve zaman gerektiren bir işlem. O yüzden sabretmenizi istiyorum. En yakın zamanda o tarz videoları da kanalda göreceksiniz. Onun haricinde şu an phbot'u yetiştirmeye çalışıyorum. Dün akşam çekerken phbot'la ilgili bir sıkıntı oldu. Bugün inşallah o sıkıntı giderilmiştir. Daha işten yeni geldim, yemeğimi yeni yedim. Direkt video çekmeye başladım. Bu videoyu çektikten sonra da phbot'la ilgileneceğim. Şimdi gelelim dünden bugüne çarlarda ne gibi değişiklikler olmuş, neler kazanmışız, neler kaybetmişiz. İnşallah bir şeyler kazanmışızdır. Şimdi hep birlikte gidip bakacağız. Öncelikle Bow karakterimizi bir şehre gönderelim. Bakalım neler kazanmış.
Evet, depomuzu açalım ve yüzümüz gülsün mü, <clears throat> gülmesin mi? Baya baya item birikmiş burada. Şimdi bunları üstümüze almadan önce bir konsinyeye gidelim. Bakalım orada neler satılmış. Dünkü videoda göstermiştim. Fiyatları yarı yarıya düşürdüm. Özellikle silahların fiyatlarını yarı yarıya düşürdüm. Ben gece tekrar kontrol ettiğimde kasa boşalmıştı. Ondan sonra bir daha yükledim içine. Bakalım. Evet, bayağı bir satılmış. 2 milyon 550. Güzel. Öde. Evet, iki tane kalmış. Bunlar da satılır. Biz yine bankadan 3-5 bir şeyleri alalım. Onları tekrar konsinyeye yükleyelim. Para gelsin. Evet, konsinye kaydımızı yapalım ve bunun işi burada bitsin. Bankamızda da bayağı kaldı. Onları da artık gece yarısı tekrardan kontrol edip bir takviye yapmamız lazım. Yoksa bankada çok birikecek. Bu sefer hiç satamayacağız. Bu arada dün öğrendiğim bir bilgiye göre arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani bunu muhtemelen biliyorsunuzdur da ben daha yeni öğrendim. Sanırım 8 degre ve yukarısındaki itemlerde aşırı derecede ucuz oluyormuş NPC'ye satarken. 20K, 30K silahlarda 50-60K falan. Yani bu millet nerede gold kasacak? Zaten level yükselince masrafımız artacak, potlarımız büyüyecek, yani ihtiyaçlarımız artacak ama kazandığımız para az olacak. Daha çok drop atıyormuş öyle diyorlar ama bakalım göreceğiz. Eğer öyleyse sıkıntı yani gold kasma konusunda. Neyse, biz bu karakterimizi slota gönderelim. Bu arada bunun yüzüklerine artı basacağız. Ya diyorum ki şimdi ben elixirleri harcamak istemiyorum. Az zaten değerli biliyorsunuz. Yani onları harcamak istemiyorum. 56'lık yüzükleri takınca basarım diyorum. Hatta artı 5'e denerim falan diyorum da o yüzden pek bir harcayasım yok. O yüzden şimdilik böyle kalsın. Neyse, biz bunu slota gönderelim. Force karakterimize geçelim. Bakalım onda durum nasıl. İnşallah işler arası değildir. Evet, geldik Force'umuza. Değerli Force'umuz. Bakalım onda durumlar ne? Bunun üzerinde para birikti. O da dün bunun konsinye satışları bayağı iyiydi. Fiyatları da indirime gidince bayağı hızlı tüketildi mallar. O yüzden üzerinde de para birikti. Bir gidelim şehre bakalım bankasında birikmiş mi? Bir de oraya görelim hep birlikte. Evet, geldik depocu ablamıza. Hadi be abla, güldür yüzümüzü. Böyle parlak marlak bir şeyler yok mu ya? Ay maşallah, bunda da bayağı yine item birikmiş. BTR. Ha, bugün hiç blue düşmemiş buna ya. Dünkü blue'ların aynısı. Neyse, bir gidelim bakalım Konsinya'da durumlar nasıl? Para gelmiş mi para? <clears throat> Bakalım. Öde diyelim. Ne ya? He. Biz buna ne yapmışız ya? Neyse. Bunda herhalde yine bir şeyler olmuş. Bakacağız. Arkadaşlar bu arada bu adamın silahı artı kaç, biri beni aydınlatsın ya. Ne güzel parlıyor. Gerçekten muazzam yani. Bizim de belki bir gün öyle bir silahımız olabilir. Neden olmasın? Evet, bunların da kaydını yapalım. Hayırlı işler diyelim Konsinye Bey ve biz yine bu çarı slota gönderelim. Evet, bugün de gördüğünüz gibi yüzümüz gülmedi. Yani bir gün inşallah hep birlikte o depoyu açtığımızda parıl parıl parlayan güzel bir şeye şahit oluruz da biraz yüzümüz güler diye düşünüyorum. Ne yapalım, bir gün de böyle geçti. Bu videodan sonra çekeceklerimin arasında öncelikle phbot rehberi var. Onu çok kısa ve çok detaya girmeden sadece sizi slota götürüp kastıracak şekilde, yani siz evde değilken sizi mağdur etmeyecek şekilde ayarlamayı göstereceğim. Çünkü ben de o kadarını biliyorum. Yani çok aşırı derecede teferruatını bilmiyorum. Ne bileyim işte item basmasıymış. Çok farklı ayarları var. Çünkü çok kapsamlı bir bot gerçekten. Bütün her şeyini bilmiyorum. Sadece kasılma ayarlarını biliyorum. Onlardan bahsedeceğim. Ondan sonraki çekeceğim videoda inşallah hepsini bu gece yaparım. Bu neden hangi build'i seçmeliyiz? STR ya da int karakterin farkı nedir? Veya işte hangi kıyafeti neden seçmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Yani bu şekilde olacak bu akşam. Bu videodan sonraki videolar inşallah bakalım, inşallah çekeriz. Evet arkadaşlar, sıfırdan çar kasma serimizin 20. bölümünde bugünlük aktaracaklarım bu kadardı. Beni buraya kadar izleyip sabır gösterdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Audio Jungle.